İlk yarının on beşinci dakikasında verilen su molası sona erdi. Hakem oyuncuları tekrar sahaya çağırdı. Ee, şu an Mecidiyeköy Tayfun Sporlu oyuncular sahaya dönüyor. Su molası sonrasında. Evet, kalecinin, Tayfun Sporlu kalecinin kaleye geçmesi bekleniyor. Ve santra vuruşuyla tekrar oyun başladı. AYAZAĞASPOR beş, Tayfun Spor sıfır. Ömer Enes topu kaptı. Soldan Tunağan'ı gördü. Tunağan driplingle ortaya girdi. İsa, İsa'dan tek pasla dışta Mehmet. Mehmet'ten Tunağan'a geçmeyen top defansta. Mehmet tekrar kontrol etti. Halil'e verdi. Defans çevirdi. Ozan, Ozan kaptı topu. Halil. Halil'den Mehmet'e. Mehmet uzun top atarak e, ortadan e, harika kaçırdı Ömer Enes'i.
Hadi Ömer yap bunu.
Ömer Enes vurdu ve Ayazağa Spor'un e, on yedinci dakikada altıncı golü olarak kayıtlara geçti. AYAZAĞASPOR altı, Tayfun Spor sıfır, gol Ömer Enes. Dakika on yedi. Takım gerçekten bugün lakabını hak ediyor hocam. Fırtına gibiler.
İnşallah haftaya da bitirirler bu işi.
Evet. Yalnız o e, arkaya atılan derin pas harikaydı Mehmet'ten. Çok güzel attı arkaya.
İşte böyle maçlarda hep bunları deneyeceksin. Bunları deneyeceksin ki alışkanlık olsun.
Santra vuruşuyla Mehmet de... Evet. Santra vuruşuyla Tayfun Spor maça başladı. Orta saha yuvarlağına gelmeye çalışıyor altı numaraları. Şu an baskı yapmıyoruz. Ee, on numaraya geldi top. Orada Mehmet'in baskısı var. Mehmet topu kapmadı. Tunağan. Tunağan. Tunağan'ın baskısı devam ediyor. on numara çizgide kontrol ediyor. Tunağan müdahale etti. Top İsa'ya geldi. İsa kontrol etti. Döndü. Top e, taça çıktı.
Taç.
Mecidiyeköy Tayfun Spor taçı kullanacak. Çay iyi oldu ya.
İç iç devrede bir daha alırız.
Çay iyi oldu vallahi. Mevlüt Hocam maç nasıl gidiyor?
Çok iyi hocam. Antrenmanlarda öğrendiklerini sahada yansıtıyor çocuklar.
Evet, yetenekli bir takım bu.
Güzel oluyor.
Evet. Şimdi Mecidiyeköy Tayfun Spor yarı sahasında İsa topu kaptı. Ancak kontrol etmeye çalışırken defans tekrar müdahale etti. Uzun oynamaya çalıştılar. Orada on numara çekti. Ortaya vermeye çalışırken e, Ömer Enes topu kaptı. Kalesine doğru döndü.
Kaleciye de top değsin.
Huzeyfe'ye de evet top değmiş oldu. E, Rüzgar, Eren. Sağda Eren, e, Ömer Enes.
Gel gel.
Aziz, Ömer Enes.
Devam et devam et devam et. Devam et.
Ozan. Ozan biraz arkasına düştü o top.
Ozan ya. O bu Ozan.
E, döndü. on bir numara şey, sağa çevirmeye çalıştı. E, Tüylü'nün baskısı sonucu şu an Tunağan, e, Mehmet Tunağan Tunağan sıyrıldı. Yarı sahayı geçti.
Aferin oğlum.
Tunağan derin atmaya çalıştı. Defans beş numaranın müdahalesi sonucu top taça çıktı. Aslında düşünceyi de e, İsa'yı İsa'yı kaçırıyordu orada.
Düşünce güzeldi. Düşünce güzeldi. Geçseydi.
Top Mehmet'te. Ee, Ozan. Ozan topu kurtarmaya Halil. E, avantajı bıraktı hakem. Ömer Enes. Ömer Enes'ten kaptan Rüzgar.
Ömer niye her topta geriye dönüyorsun Ömer ya?
Rüzgar'dan Eren.
Öne öne öne.
Eren'in önünde Aziz var.
Devam et devam et. Eren devam et Eren.
Aziz bindiriyor, Eren de bindiriyor. Eren'e verdi.
Aferin.
Eren çizgiye doğru iniyor. Eren ortaya kesti. E, defanstan dönen top beş numara uzun attı. Ancak şu anda top Ozan'a geldi. Ozan'dan Ömer Enes'e. Ömer Enes'ten Halil'e. Halil topuk pasıyla Mehmet'i kaçırmaya çalıştı.
Hadi Mehmet.
Mehmet çekti. Defans müdahale etti.
Geç kaldı.
Ve top taça çıktı. Mecidiyeköy kendine göre sağ taraftan korner direğine yakın bir bölgeden taç kullanıyor. Kullanılan taç atışında baskıyla topu alan Ayazağasporlu Halil sağa doğru açtı Ömer Enes'e. Ömer Enes'ten e, Rüzgar'a.
Ya Ömer her topu geriye dönüyorum da arkadaş ya.
Rüzgar Eren'e. Eren Aziz'e. Aziz driplingle ceza sahasına giriyor. Şu an top Ömer Enes'te döndü.
Gene geri dön.
Ee, Eren Eren'den Rüzgar'a.
Rüzgar öne, Rüzgar öne, Rüzgar öne. Rüzgar öne.
Rüzgar driplingle topu götürüyor. En solda Mehmet'i gördü.
Aferin.
Mehmet topu önüne aldı. Önünde Halil var. Halil topu aldı.
Geçersin Ali, geçersin Ali.
Dripling yapmaya çalıştı. Defansın müdahalesi var. Top taça çıktı. Ee, taç atışını Mehmet'le kullandık. Ozan. Ee, Ozan mı? Tam göremedim şu noktada. Ayazağaspor yirmi ikinci dakikada kendine göre sağ, sol tarafta kullandı.
Evet, gol geliyor.
Ceza sahasına girdi. Kalecinin kurtardığı top. Halil'in vuruşu kalecide kaldı. Uzun oynandı. dokuz numara kontrol etmeye çalışırken Ozan kaptı. Sağdan Eren'i gördü.
Devam et, devam et.
Eren bindiriyor. Sağında Aziz var.
At oğlum çizgide işte ya.
Ancak döndü.
Eren ya, Eren ya.
Ee, Rüzgar.
Ne kadar korkak oynuyor.
Rüzgar. Rüzgar'dan Yav- Muhammed Yavuz Tüylü.
Eren. Devam etsene ya. Niye geri dönüyorsun?
Ee, Mehmet.
Ve kenarda. Hadi oğlum.
Mehmet. Ee, tek pasta Halil.
Kendine güven biraz.
E, Tunağan'ı kaçırdı. Tunağan ceza sahasına girdi.
Aferin Tuna.
Tunağan giriyor.
Evet Tuna, çok iyi top.
İsa'ya verdi topu. İsa döndü. Ee, İsa'nın verdi topu. Ee, Ömer Enes vurdu. Kaleciden döndü. Aziz'in önüne gelmedi. Top Eren'de şu anda. Eren sola doğru açtı.
Eren
Ee, Mehmet yetişebilecek mi? Yetişti. Çizgiye doğru indi. İçeriye kesti. Defansın müdahalesi var. Şu an Tunağan kontrol etti. Taç atışını kullanıyor. Kullanılan taç atışı e, şu anda kimin önüne? Defansa geldi. Defans vurdu.
kaleciler.
Kalecide kaldı top. Geri pas değil, oyuncu kurtarmaya çalışıyor topu.
Kaleci uzun oynadı. Halil'den dönen top İsa'nın önünde kaldı.
Oğlum bir tane vur be, dene be artık be.
İsa bir daha döndü. Şu an Aziz'de top. Aziz Eren'e verdi. Eren içeriye kesti. İsa'ya doğru gelen top. İsa kafa vuruşunu yaptı. Top yandan out'a çıktı.
İyi, dibinde güzel.
yirmi üçüncü dakika içerisindeyiz. İlk yarının yirmi üçüncü dakikasında Ayazağaspor'un altı sıfırlık üstünlüğüyle tamamlanıyor.
Biraz sakin olsalar her atak gol olacak biliyor musun?
Evet. Evet. Atışın tekrarlanmasını söyledi ee, hakem. Altı pasa konulan topu yedi numaralı oyuncu çift vuruş olarak kullanıyor. Uzun oynanan top yarı sahaya kadar gelmedi. Ozan da geçti ama Halil, Ozan. Ozan kontrol etti. En sağ gördü Eren'i. Eren, Eren içeriye kesti. İsa'ya gelen top. İsa göğsüyle düzeltti. Son anda üç numaralı defans oyuncusu kurtardı.
Evet. İyi vuruş. Yapma Halil ya.
Halil, Halil sola e, Mehmet'e doğru vermeye çalıştı ama defans girdi araya.
Ah be Halil.
E, uzun attılar. on numaraları uzun attı.
Eren koş, Eren koş.
E, şu an Rüzgar kademede tek ama oradan Tüylü de bastırıyor. Geldi yanına. Çekilen top. Tunağan. Tunağan. Tunağan driplingini yaptı.
Baba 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 baba. Aferin.
Ee, İsa'yı gördü. İsa tek pasta Mehmet'e.
İsa. İsa ya.
Mehmet <coughs> Halil.
Ne güzel oldu lan.
Şimdi Mehmet'in kullanacağı taç atışıyla AYAZAĞASPOR oyuna devam ediyor. Ee, top İsa'nın önünde. İsa bindirmeye çalışıyor. Ceza sahasına girdi. Ceza sahası çizgisinde içeri girdi.
At bir tane. At oğlum bir tane hadi.
Vurdu ve Ayazağaspor'un yedinci golü olarak kayıtlara geçiyor.
Aferin sana be.
Gol kralı İsa'nın bu ligde şu ana kadar on dokuzuncu on dokuzuncu golü.
Kötü bir vuruş ama. Kalecinin,
Kendisini de tebrik ediyoruz.
Kısmetini attı diyelim hocam.
yani kalecinin şeyi hatası.
İsa'nın golü ile e, yirmi dördüncü dakika, yirmi beşinci dakika içinde AYAZAĞASPOR yedi sıfırlık üstünlüğü yakalıyor.
Biraz.
AYAZAĞASPOR yedi, Mecidiyeköy Tayfunspor sıfır. Gol İsa. İsa'nın ligdeki on dokuzuncu golü. yirmi dördüncü grubun gol kralı hocam.
Evet. Daha da atar. Daha maçımız var.
Bence de atar. Bence de atar. Ve santra vuruşuyla Mecidiyeköy Tayfunspor oyuna başladı. altı numaradan şimdi sekiz numaraya. E, pres, pres yapmıyor şu an takım.
Çıkın üstüne, çık üstüne, çık üstüne, çık üstüne.
Havada biraz sıcak. E, sola verilen top ancak Tunan orada e, çekildi. Gene Ozan topa baskı yapıyor.
Abi olan iyi olan ha.
E, Eren'in müdahalesi. İleriye doğru atılan top. İsa baskı yapıyor. İsa topu kurtardı.
Yürü bakayım hadi.
Aziz'in önüne doğru.
Çıkarma onu.
Aziz topu kontrol edebilecek mi?
Hadi at git oğlum.
Arkasında Eren var.
Aferin.
E, çizgiye doğru inmek üzere topu attı. Çekti. Defansın müdahalesi, top taça çıktı.
Aziz ufak bir sakatlık yaşıyor. Umarım ciddi bir şey yoktur. Ee, tamam, ayağa kalktı.
Aferin çocuklara bak ne güzel. Ne güzel aferin.
Centilmen bir maç oluyor.
Evet.
Sağdan Eren'in kullandığı top arkaya aşırılmaya çalışıldı. Şu anda Aziz. Aziz içeri verdi Tunağan'a. Tunağan tek pasta kaçırmaya çalıştı İsa'ya ama top out'a gitti. İlk yarının son dakikalarına giriyoruz. AYAZAĞASPOR yedi sıfırlık üstünlüğünü koruyor. Altı pasa kullanılan top
Herhalde ilk yarı biter bunlar.
atışı olarak kullanılacak. Uzun atılan top ancak sekiz numara çevirmeye çalıştı. Orada Ömer Enes geriye doğru oynadı.
Gel Eren, gel Eren, gel Eren.
Rüzgar. Rüzgar'dan Eren'e.
Devam et, devam et. Sakin, sakin.
Eren topu kontrol etti. Azze topu çekti. Ömer Enes'e verdi.
Ya her.
Ömer Enes'ten Rüzgar'a. Rüzgar'dan Tüylü'ye. Tüylü'den Mehmet'e. Mehmet kontrol etti. Önünde Tunağan var. Ancak Halil, e, Ozan'ı gördü. E, Ozan önden geçen top İsa. İsa kontrol etti. Kaleyi karşısına aldı. E, en sağda e, Aziz'i gördü.
Aferin, iyi top, iyi top.
Aziz de Eren'i gördü. <coughs> İyi bir atak oluyor. Aziz topu pası verdi Eren'e. Eren çizgiye indi. Yanına yaklaşan Ömer Enes kontrol etti. Döndü. E, Rüzgar'ı gördü. Rüzgar kontrol etti.
Rüzgar öne, Rüzgar öne, Rüzgar öne.
E, dribbling yapmaya devam ediyor.
Rüzgar git oğlum, git. Git oğlum. Aferin.
E, Halil'e doğru attı ancak seken top e, Mehmet'e kadar gitti. Mehmet ceza sahası sol taraftan girdi.
İyi orta.
Ceza sahasından kesti. Seken top İsa'nın önünde kalacak mı?
Halil niye kaçtı?
Kaldı. Ceza sahasının hemen dışından içeri doğru girdi.
Vur lan, vur, vur.
Çekti topu. Ee, Ozan'a verdi. Ozan vurdu, top direkten dönüyor. Ee, atak devam ediyor aslında şu an. Ozan baskı yapmaya devam ediyor. İsa İsa kontrol etti. Ömer e, Ozan Ozan bir daha vurdu. Bir daha defanstan döndü. Top e, kaptanımız Rüzgar'a kadar geldi. Eren, Eren'den Ömer Enes. Ömer Enes döndü Ozan'a. Ozan tek pasla Rüzgar'a.
Rüzgar öne oğlum, öne. <clears throat> Öne oğlum, öne.
Sağda Eren, e, Eren'den
Eren sakin. Ya Eren.
Muhammed Yavuz Tüylü'ye. Tüylü'den driplingle orta sahada Ozan. Ozan'dan Mehmet'e. <coughs> Mehmet önünde Tunağan var. O da ortada Ozan'ı e, gördü. Ozan'dan tek pasla Tunağan olacaktı ama top defansta kaldı.
Ya hoca.
Tüylü müdahale etti. E, şu an Aziz'in önünde kalan top sağdan Eren bindiriyor. Eren'in önüne attı Aziz. E, Eren Ömer Enes'le oynadı. Ömer Enes Aziz'i gördü. <coughs> Aziz çekti. E, defans uzaklaştırmaya çalışıyor. Ömer kaptı. Ozan, İsa.
Yap, yap, yap.
İsa çekti topu. Ceza sahasına girdi. Vurdu, defansa çarptı top. <coughs> İsa topu kaptı. Vurdu ve İsa kendisinin Ayazağaspor'un sekizinci golünü atıyor.
Aferin.
So, e, ilk yarının son dakikalarında AYAZAĞASPOR İsa'nın golüyle sekiz sıfırlık üstüne kavuştu.
Aferin İsa. İlk yarı bitmedi mi ya? Bitmesi lazım.
Bit, bitmek üzeredir.
Bitmesi lazım.
Ve İsa'nın ligdeki yirminci golü.
AYAZAĞASPOR sekiz, Mecidiyeköy Tayfunspor sıfır, gol İsa. Santra vuruşuyla oyun başladı. sekiz numara. Ee, orta sahada tek pas yapmaya çalıştılar. Uzun oynamaya çalıştılar. Ee, Muhammed Yavuz Tül'ün önünden geçen top Huzeyfe'ye kadar geldi. <clears throat> Gıcık yaptı ya. <clears throat> Rüzgar sağda Eren'i gördü. Eren'den Aziz'e. Aziz kontrol etti.
İndir, indir.
Ömer Enes'i gördü. Eren. Ee, bir müdahale geldi. Rüzgar. Ömer Enes.
İste Aziz, iste.
Ee, Ozan. Ozan e, Ömer Enes.
Aziz top iste Aziz. Elinde değil, bağırarak.
Hakem öncesinde faale karar verdi.
Bağırarak.
Evet. İlk yarının sonuna doğru yaklaştığımız anlarda orta saha yuvarlarına yakın bir noktadan AYAZAĞASPOR sahasında Mecidiyeköy Tayfunspor faul atışıyla oyuna başlayacak. <clears throat> Uzun oynanan top. E, Halil'in vuruşu solda Mehmet. Mehmet e, pardon Halil'e şimdi geldi top.
At oğlum işte, at gitsin ya.
E, derin oynanan top İsa'nın önüne doğru oynandı. İsa koşuyor. E, İsa çekti topu. İsa çekti. Tunağan'a verdi. Ancak pozisyonun offside olduğunu hükmetti hakem. Acilde ise birazdan arayayım. Offside'dan doğan en direkt serbest vuruşu, çift vuruşu kullanıyor şu anda. Ee, Mecidiyeköy Tayfunspor. Kullanılan top orta sahanın ortasına doğru geliyordu. Ee, Tüllü'nün müdahalesi, Halil'in müdahalesi ve ilk yarının son düdüğünü çalıyor hakem. AYAZAĞASPOR sekiz, e, Mecidiyeköy Tayfunspor sıfır.